Yeni ithalatımız olan 9 kW'lık elektrik fan soğutmalı spindle motorlarımız stoklarımıza girmiştir. Şimdi size bunun basit bağlantı şemasını anlatacağız. Bağlantıları piyasada hali hazırda bulunan spindle motorlara göre çok daha rahat, kolaydır. Üzerinde sinyal giriş çıkışları, fan enerjisi ve sensörlerin enerjisi için bulunan baskı yaylı bir klemensimiz vardır ve güç girişi için UVW klemensimiz vardır. Basitçe anlatmak gerekirse öncelikle fan gücünden başlayalım. 7 ve 8 polaritesi fark etmeksizin AC 224 20 AC 220 volttur. Yani faz veya nötrü 7'ye ya da 8'e girebilirsiniz. 7'ye faz girerseniz 8'e nötr girersiniz. Bu şekilde elektrik fanı çalışacaktır. Elektrikli fanının inverter'dan gelen güç girişiyle herhangi bir alakası yoktur. Güç bağlantısının ayrıca bağlanması gerekir. Ve kesinlikle inverter'dan gelen enerji burada kullanılmamaktadır. 50 Hz'lik 220 volt şehir şebekesi burada kullanılır. Inverter'la bir alakası yoktur. Diğer bağlantılar burada yazan numaralarda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 numaralı bağlantılarda bizim sensör çıkışlarımız ve sensörlerimize gereken güç girişleridir. Anlatmak gerekirse şöyle belirtelim. 4 numaralı pinimize güç kaynağımızın artı 24 volt girişini bağlıyoruz. 5 numaralı girişimize yine aynı şekilde güç kaynağımızın 0 volt girişini bağlıyoruz. Akabinde de PNP olarak, yani pozitif 24 volt çıkış alacak şekilde 1, 2, 3 numaralı çıkışlardan sensörlerimizin bilgisini alabiliyoruz. Bizim buradaki sensörlerimiz nedir? Onu belirtelim. Birinci sensörümüz takım kilitlendi. Takım kilitliyken, kilitte herhangi bir problem yokken takım tam olarak tutulduğu zaman 1 numaralı çıkışımız çıkış verir. PNP olarak artı 24 volt çıkış verir. Normalde açık çıkıştır. Yani tutulduğunda çıkış kapatılır. Bırakıldığında çıkış açılacak şekildedir. 2 numaralı çıkış spindle'ımızın ağzında takım var çıkışıdır. Spindle'ımızın ağzında takım varsa bu çıkışımız aktif olur. Motor durdu çıkışı 3 numaralı çıkışımızda motor durdu çıkışıdır. Yani spindle'ımızın rotoru dönmüyorsa, spindle'ımızda herhangi bir dönüş yoksa bu çıkış sinyal vermeyi keser. Şöyle örnek olarak göstermek gerekirse biz bağlantımızı yaptık. Şöyle röleden görmeniz için spindle dönerken Röle çıkış verir. Spindle durduğunda çıkış vermez. Diğer rölemizi de görmek için, sadece göstermek için şöyle bir bağlantı yaptık. Bizim burada bir adet butonumuz var. Bu butonumuz spindle'ın takım değiştirmesi için gerekli olan havayı veren valfe bağlanıyor. Biz sadece gösterme amaçlı bunu röleye bağladık. Bunun bağlantısı nasıl oluyor? 4, 5, 6 numaralı çıkışımız bizim butonun artı 24 volt çıkışıdır. Yani 6 numaradan çıkış alıyoruz. Artı 24 volt çıkış alıyoruz. Butona bastığımızda 6 numaradan artı 24 volt çıkış alıyoruz. Bağlantısı bu şekildedir. Kesinlikle hava girişlerimiz haricen dışarıdan valften geliyor. Butona bastığımızda açılacak olan valften buraya üzerlerinde yazdığı şekilde 4 bar ve 6-7 bar arasında hava girişimiz sağlanıyor. 6-7 bar girişi takım değiştirme havasının, 4 barda konik temizleme havasının basıncıdır. Uygun şekilde basınçlandırılmış havayla harici bir valfle bağlantısının yapılması gerekiyor. Spindle'ımızın içerisinde herhangi bir dahili valf bulunmamaktadır. Valfler dışarıdan bağlanmaktadır. Onun haricinde belirtmemiz gereken başka bir şey. Bağlantı şekli çok kolaydır. Herhangi bir soketle, lehimle vesaireyle uğraşmamıza gerek yoktur. Diğer klemenslerde, şurada gözüken klemenslerde normal standart motor klemensidir. Inverter'dan gelen yüksek frekans voltaj buraya gelmektedir. Onların bağlantısı standart motor bağlantısıdır. Çalıştırıp sesini bir görebiliriz. Gayet sessiz, vibrasyonsuz şekilde çalışmaktadır. Elektrikli fan sayesinde sessiz şekilde soğuması da sağlanmaktadır. Ürünlerimizi satış temsilcimizden temin edebilirsiniz.